Günaydın, günaydın, günaydın. Evet, sabahın bu erken saatlerinde İstanbul'da güneşi karşılayacağız. Güneşe merhaba diyeceğiz ve kendimize bir format atacağız. Tibet'in Gençlik Pınarı'nı yapmaya başlayacağız arkadaşlarla ve bugün yirmi bir günlük bir bereket planı ve bereket çalışmasını başlatıyoruz. Umarım her sabah canlı canlı size bunu, e, sunabilirim. Hayırlısıyla yirmi bir günlük bereket planımızı başlatıyoruz. E, keşke sizler de katılabilseydiniz. E, güneşi selamlasaydınız. Tibet'in Gençlik Pınarı'nı yapsak birlikte, bereket planını yapsak, güne merhaba desek sabahın bu erken saatlerinde. Bu mis gibi havada, deniz kenarında birlikte güzel şeyler yapsak.